Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı? Şöyle kolektif bir açılım yapalım. Bu videoyu gördüğünüz andan itibaren bu açılım size olsun. İlişkinizde neler oluyor, neler olacak, küslükler, belirsizlikler, iletişimsizlikler, engeller ortadan kalkacak mı? Ve ilişki güzel bir dengede oturup devam edecek mi? Mutlu son var mı? Lütfen uyanları kendinize olumlayıp yorumlara yazmayı unutmayın. Çok fazla düşüncelisiniz, çok fazla. Bu da geçmişten kalan, bakın üzülmüşsünüz, hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Geçmişten kalan travmaların da size etkisini görüyorum. O yüzden hep bir şeyler kötü mü gidecek? Acaba bir sorun mu var, başkası mı var, beni mi kandırıyor, işte yalan mı söylüyor endişelerinizi görüyorum. Bu yaşatılanlardan kaynaklanan tabii ki insanlara karşı güvenimizin zamanla bitmesi diyebilirim. Emeklerinizin boşa gideceğini düşünüyor olabilirsiniz. Bir takım beklentileriniz var. Kafanızda bazı düşünceler var. Belirsizlikler bitecek. Önce onu söyleyeyim. Şans sizden yana olacak. Bu ilişki anlamında şans demektir. Bir dengeler oturacak, ilişki güçlenecek, iletişimsizlikler bitecek, yolunuz aydınlanmış. Bakın birbirinize iyi gelmeye başlayacaksınız. Birbirinizi güven duygunuz oturacak. Bakın yeni kararlar, yeni sayfa açımları, yeni başlangıçlar, toparlanmalar, güçlenmeler açılıyor. Ve sihirli değnek değmiş gibi diyor. Güzel, mutlu son olacak diyebilirim. Evet, yıkımlar yaşamışsınız, inatlaşmalar, üzüntüler var. Ve bazı kararlar alacağınızı söylemiştim. En sonunda yine sizi el ele birlikte mutlu görüyorum diyebilirim. Evet, inişler çıkışlar var. Ama her şey bir dengede, bir düzende ilerleyecek. Biraz da tabii ki güven, şüphe duygularınızın hakim olması, yaşadıklarınızın bugüne yansımasıyla alakalı diyebilirim. Güzel günler sizin olsun. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Aşkla kalın, hoşça kalın.